Gölcük ilçesi Değirmen
Gölcük Değirmendere'de 100 adet kazığın çakıldığı 142 kayık kapasiteli çekek yeri projesinde ikinci etabın ikmal ihalesi yapıldı.
Güneş.
Büyükşehir Belediyesi, Gölcük Değirmendere'de balıkçıların teknelerini güvenli bir şekilde bağlayabilecekleri 1250 metrekare alanda çekek yeri oluşturmak için çalışmalarına başlamıştı. Projenin ilk aşaması kapsamında toplam 100 adet kazık çakıldı. Ardından demir donatı montajı ve beton dökümü tamamlandı.
Sanayi Ticaret
Kayık çekek projesi kapsamında kazıklı sabit iskele ve alüminyum çerçeveli yüzer iskeleler kurulacak. Sabit iskelelerin genişliği 4 metre, yüzer iskelelerin genişliği 2 ve 3,5 metre olacak. Kıyıda tahkimat yapılırken sahil bağlantısı beton yüzeyi ile kaplanacak. Ayrıca kıyıda tekne bağlama yerleri ve tekne bakım rampası da olacak.